Herkese merhaba arkadaşlar. 28 Nisan ve 29 Nisan olmak üzere 4 banko maç seçtim sizler için. Hemen ilk maçımıza geçmek istiyorum. İlk maçımız Galatasaray Konyaspor müsabakası. Akşam 8.30'da başlayacak olan maçımız. Galatasaray'da 3 tane Covid'li pozitif seçildi diye duyuruldu. Bunlar iki stoper ve bir yedek kaleci olmak üzere açıklandı. Çok fazla takımı etkileyeceğini düşünmüyorum ve Galatasaray'ın bu maçı kazanmasını bekliyorum. Formunu bulan Galatasaray'ın. 1.32 gibi bir oranı var. Sabit bayiden oynarsanız 1.38 gibi bir oran söz konusu. Hemen 29 Nisan ki maçlarımıza geçmek istiyorum. Bu maçlarımız saat 20'de Barcelona Granada maçı. Barcelona'nın oranı 1.10. Düşük bir oranı var. Bu maçı kazandığı takdirde liderliğe geçecek ve Granada ise hedefsiz, amaçsız, öyle gelişigüzel top oynayan bir takım, kazanması çok zor olmayacağını düşünüyorum. Diğer maçımız ise Manchester United Roma müsabakası. Manchester United Roma'dan çok çok fazla bir ekip. Roma ise kendi liginde bile üst klasmandaki takımlarla bile üstün bir oyun ortaya koyamamakta. Manchester United'ın Roma'yı çok rahat bir şekilde geçmesini bekliyorum. Handikaplı da alınabilir ama banko garanti sonuca gitme açısından Manchester United galibiyetini sizlere öneriyorum. Diğer maçımız ise Mısır Ligi'nden Zamalek Mokovlo maçı. 1.18 bir oranımız var. Zamalek biliyorsunuz Galatasaray'da Mustafa Muhammed'in geldiği takım şampiyonluğu oynuyor. İki maç eksik, Ahli'nin sıkı takibi hatta geçilmesi söz konusu. Dolayısıyla bu maçta hata yapmalarını beklemiyorum. 1.18 oranıyla Zamalek galibiyetini de sizlere öneriyorum. 2 gün. Bugün Galatasaray ve yarın da Perşembe günü de 3 maç olmak üzere toplam 4 maçımız var. 4 maçımızda da ev sahibi galibiyetleri sabit bayiden oynandığı zaman 2.65'lik bir oran elde ediyoruz. Tutması çok yüksek ihtimalle bir kupon olarak göze çarpıyor. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. Herkese bol şans.